Merhabalar. Bugün Tonguç Akademi'de polinom bölmesi anlatacağız. Tonguç hazır mısın?
Hocam beynim aktı artık. Gerçekten beynim sütlaç oldu.
Başlatıyorum Tonguç.
Hocam başlatmayın çünkü tarçın varsa üzerine, beynimin üzerine tarçın dökün hocam. İkram edin, misafirler yesin hocam.
Evladım beyninde sütlaç mı var senin evladım?
Hayır hocam, benim normalde beyin vardı. Polinomlar yüzünden artık ders çalışmaktan beynim sütlaça döndü hocam.
Bak bugün sana normal bölmeyi, polinomlarda bölmeyi bir de Horner metodunu anlatacağız.
Tövbe, bu ne hocam, <laughs> Horner morner. Ayıp oluyor hocam yani, yapmayın.
Evladım neyse.
Çocuklar izliyor.
Adamın adı böyleymiş. Ne yapalım Allah Allah.
Ha pardon. Şu adam mı hocam?
Bak evladım.
Ay yok, o benim.
Hayır, bu ekmeği bölüp yiyorsun ya, polinomla da bölüp yiyeceğiz Tonguç. Bak şu koskocaman <laughs> koskocaman bir polinom değil mi?
Suavi. Ekmeğimi böldüm de yedim hocam.
Bunu x artı 2'ye bölüyoruz Tonguç. Burada şöyle düşüneceğiz. Bizim için hiç diğerleri önemli değil. En yüksek dereceliye bakıyorsun. X küp ya bu. Bu da x ya. X küpün içinde x kaç defa var?
3 tane var hocam.
Ne alakası var evladım? X kare ile x'i çarparsan x küp etmez mi Tonguç?
Evet.
Bak bunları hiç boş ver. X kare ile x'i çarparsak x küp'e. O yüzden bunun x kare ile x küp x'i çarparsak x küpü buraya yazıyorum. Artı bir de bununla bunu çarpmak zorundayım. Çünkü bunu hepsiyle çarpmak zorundayım. Artı 2x kare diyorum Tonguç. Sonra bunun altına yazıyorum. Sonra aynı bölmedeki gibi bundan bunu çıkartıyorum. Bundan bu çıkınca zaten götürür birbirini değil mi?
Evet.
Bak bundan bu çıkınca 5x kareden 2x kare çıkınca 3x kare kalır Tonguç. Ondan sonra geriye kalanlar aynen alta yazılıyor Tonguç'um. Aynı bölme gibi. Bu sefer sadece x'lerle uğraşıyoruz. Şimdi bak 3x kare demiş. Burada x var. Bunu neyle çarparsam 3x kare eder? Artı 3x ile. Bak şimdi bunu boş ver. 3x ile x'i çarparsan 3x kare eder.
Evet.
Şimdi çarpıyorum. 3x kare çıktı mı Tonguç? Bir de artı 6x çarpmak zorundayım bunu. Şimdi çıkartalım Tonguç. Bununla bu birbirini götürür zaten. 4x'ten 6x çıkarsa eksi 2x çıkar Tonguç. Bu olduğu gibi aşağı iniyor. Tamam mı Tonguç'um? Şimdi de son durumda artık eksi 2x'e bakıyorsun, bir de x'e bakıyorsun. Neyle çarparsan x'i eksi 2x eder? Eksi 2 ile çarparsan. Bak eksi 2 ile x'i çarptın. Eksi 2x çıktı. Eksi 2 ile 2'yi çarptın. Eksi 4 çıktı. Sonra şimdi birbirinden çıkartıyorsun. Bu zaten birbirini götürdü. Bundan bu çıkınca bak eksi 3 eksi eksi 4. O yüzden bu eksiyle bu eksi, bunun işareti değişiyor. Artı 4 oluyor. Cevabımız 1 kalıyor.
Anladım hocam.
Sonuçta kalan bu bölüm buymuş. Tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
Harikasın. Şimdi yeni bir tane daha yapalım. Birazcık daha değişiği. Bu sefer bunu buna bölüyoruz.
Aa, karpuzu bıçakla kesmişsiniz. Karpuz dilimi çıkmış hocam.
Evet, daha karpuz kesecektik diye bir tane özdeyiş vardı biliyorsun.
Aa doğru doğru.
Giderken arkadaşların demişlerdi sana.
Ding dong.
Evet, artık birazcık bir mesajlar bakalım.
Pembe geldi hocam. Acaba kız öğrenciden mi?
Evet bakalım.
Kendi <laughs> evladım. Biz Türkiye'den mi izleniyoruz, Japonya'dan mı izliyoruz?
Herkes kendini bilsin hocam.
Nereden izliyoruz evladım?
Tanya kim hocam? O Tanya hocam benim.
Tonguç ve Tanya'ya selamlar.
Tanya kim hocam?
Evladım hani tanjantı öğretirken karşı komşum Tanya diye ezberlemiştik ya.
Ha. Ya gene ders, gene ders. Ben de gerçek Tanya zannettim ya.
İyi ki varsınız. İyi tamam neyse. Kendi evladım niye kendi adını yazmıyorsun evladım?
Herkes kendi adını yazmış. Kendi kendi adını yazmış.
Kendi Vay iğrenç bir espriyle devam edelim.
<laughs> Evet, devam edelim.
Şimdi Tonguç'um bak. Eksi x üzeri 4'ün içinde x kare. Bunu eksi x kare ile çarparsam bunu ben kendim beceriyorum. Kendim şey yapıyorum, tahmin ediyorum. Eksi x üzeri 4 eder Tonguç. Eksi x kare, x kare ile eksi üzeri 4 eder. Ama bunu da çarpmam gerekiyor. Artı x kare çıktı. Anlaştık mı? Bunu mu çarptım? Artı x kare çıktı. Şimdi birbirinden çıkartıyorum Tonguç. Bununla birbirini götürdü mü Tonguç? Bundan bu çıkarsa zaten bu da birbirini götürür. O zaman geriye kalan aynen kaldı mı Tonguç?
Evet hocam.
2x artı 8. Tonguç bitti. Çünkü 2x'in içinde x kare yok ki. O zaman bölümümüz buymuş Tonguç'cum. Kalanımız da buymuş Tonguç'cum. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Kalan bu, bölüm bu. Ne kadar basit bir soruymuş değil mi?
Hakikaten hocam ya.
Şimdi Horner metodunu anlatacağım.
Hocam bunu anlatmayın. Bence ben onu büyüyünce öğreneyim hocam. Horner <laughs> nedir ya?
Evladım ne alakası var? Adamın adı bu, suçlayamazsın adamı. Bak Tonguç.
Horner. <laughs> Tövbe yarabbim.
Şimdi bunun polinom olduğunu görebiliyoruz. Bunun derecesi kaç Tonguç? 3. Bunun derecesi 2. Bunun derecesi 1. Bunun derecesi 0 değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Şimdi 3 dereceli olanın katsayısı görünmez bir 1 olduğu için 1 buraya yazıyorum Tonguç. Bak x üzeri 3'lü, x kareli, x üzeri 1'li bir de 0. Sabit terim. X üzeri 0'lı. Tonguç bak bunları yazdıktan sonra bunun katsayısını 1 yazdım. Bunun katsayısı kaçtı Tonguç'um?
5
5'ti. Bunun katsayısı kaç Tonguç?
4.
4. Bunun katsayısı da eksi 7 değil mi Tonguç?
Evet.
Bunları teker teker katsayılarına göre yazıyorum. Ama en yüksekten en aşağı doğru gelinceye kadar. Ve x artı 2 diye Tonguç. X artı 2'yi de buraya yazıyorum. Eşittir 0 diyorum Tonguç.
Evet.
O zaman x eşittir kaç olur Tonguç'um? Eksi 2 olur.
Eksi 2.
O yüzden buraya da böyle koskocaman eksi 2 yazıyorum Tonguç.
Anlaştık.
Bunu da buluyorum. Şöyle bir tane tablo çizdikten sonra tabii. Sonrasında Tonguç'um şöyle bir şey yapıyorum. Aşırı basit metot var. Bunu aşağı indiriyorsun tamam mı? 1. Bunu olduğu gibi aşağı yazıyorsun. Sonra bununla bunu çarpıyorsun Tonguç. 1 ile eksi 2'yi çarpıyorsun. Buraya yazıyorsun.
Anladım hocam.
1 ile eksi 2 çarparsak eksik çıkmaz mı?
Eksi 2.
Sonra bununla bunu topluyorsun buraya yazıyorsun.
3.
Sonra 3 ile eksi 2'yi tekrar çarpıyorsun buraya yazıyorsun. Yani eksi 6.
Eksi 6.
Bununla bunu topluyorsun eksi 2. Şimdi bununla bunu tekrar çarpıyorsun buraya yazıyorsun.
Eksi 4.
Eksi 2 eksi 2 4 eder. 4'ü buraya yazdık. Sonra bunu bunu topluyorsun eksi 3.
Sonra bunu çarpmıyor mu?
Şimdi bitti. Sonra artık bitti. Artık çünkü sınıra geldik.
Ha.
Bitti. Şimdi bundan sonra da şöyle bir şey yapıyorsun. Şöyle bir çizgi çiziyorsun Tonguç. Bu bizim kalanımız oluyor Tonguç. Bu da bizim bölümümüz oluyor Tonguç.
Vay be.
Yani demin yaptığımız bölme vardı ya, onu daha rahat bir şekilde bu şekilde yapabiliyoruz.
Anladım hocam.
Ama dikkat et bak bu x küptü ya. Bu sonucun değeri x kareli çıkıyor.
Bu x kare diye bu sonucun x'isi, bu x 1'e 1 diye bu da sabit sayısı oluyor. Yani ben bu ifadeyi bölümü şöyle yazıyorum Tonguç'um. 1x kare artı 3x katsayıları eksi 2 diye yazıyorum. O zaman bu bizim bölümümüz oluyor Tonguç.
Anladım.
Kalanımız da eksi 3 çıkıyor Tonguç'um.
Anlaştık hocam.
Bu metoda göre bir tane daha soru yapalım.
Eyvahlar olsun.
X üzeri 3 ile bölünürse demiş. Şimdi tekrar derecelerin en yükseği x üzeri 4 olduğu için Horner metodu.
Homer metodu, Horner metodu.
Horner metodu yapacağız. Bak en yüksek x üzeri 4 olduğu için x üzeri 4'ten başlıyorum. Ondan sonra ne gelir? X üzeri 3 gelmesi gerekiyor. Ondan sonra x kare, sonra x, sonra da sabit sayı. Şimdi Tonguç x üzeri 4'ün katsayısı ne? 2. X üzeri 3'ün katsayısı, hay Allah, x üzeri 3 yok. O yüzden buna 0 yazacağım. Herkes bunu atlıyor. Aman dikkat et, sen atlamayacaksın. Çünkü bunları sırasıyla yazman gerekiyor üstte. Ondan sonra x karenin başındaki sayı 1. Bu 7, bu da eksi 3. Tamam mı Tonguç?
Tamam hocam.
Sonra bunun x eşittir, pardon, x eksi 3 eşittir 0 giriyorum. Ondan sonra x eşittir 3 çıkmıyor mu? O zaman buraya böyle koskocaman 3 yazdım. Sonra Tonguç bunu aşağı indirdim. 2. Şimdi bununla bunu çarptım. Buraya yazdım. 3 kere 2 6. Buraya yazdım. Bununla bunu topladım 6. Bununla tekrar bunu çarptım. Buraya yazıyorum. 6 kere 3 18.
Nakış işler gibi.
Aynen öyle bu ikisini topla. 19 çıktı. Bununla bunu çarpıyorum. 57. Buraya yazıyorum. 57 ile 7'yi topla. 64. Ay Allah, yoruldum var ya.
64 çarpı 3.
64 ile 3 180, 192. 192'yi buraya yazıyorum. Tonguç son durumda da 189 çıkıyor ve çizgimi çiziyorum Tonguç'um. Şimdi kalanım kaçmış Tonguç?
189.
Mükemmel. Demek ki kalanı bu şekilde çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Öbür türlü bölmeye çalışsam en az yarım saat sürerdi.
Doğru.
Ama böyle kalan bulmak basit. Peki <laughs> böyle bir saat sürerdi.
Böyle bir saat sürdü. Doğru.
Bunun bölümü kaç Tonguç? Çok basit bir şey yapıyoruz.
Çok basit hocam.
<laughs> Ya, evladım bu zor gibi gözüküyor fakat gerçekten bunları bilmek zorundasın.
Hocam tarçın var mı? Tarçın verebilir misiniz? Beynimin üstüne koyacağım.
<laughs> Evladım bak x üzeri 4 diye bunun bir eksiğini yani 2x küp artı 6x kare ya artı 19x artı 64, bu da bizim bölümümüz Tonguç'um.
Sütlaç olarak ikram edeceğim size.
Tamam mı Tonguç?
Anlaştık hocam.
Harikasın. Horner metodunu anladın. Tonguç Akademi.com'a mutlaka üye ol Tonguç. Videolarımızı orada daha düzenli bir şekilde izleyebilirsin. Ve bir gel bakalım. Bir mesaj gelmiş. Tamam. Sizden gelmiş.
Gelmiş miydi hocam bu videoda? O kadar uzun sürdü video.
Sizden
Hatırlamıyorum.
bir tane daha mesaj okuyalım. Ne olacak ki?
Okuyalım hocam.
Şimdi Sinem Çanakçı demiş ki siz olmasanız halimiz duman demiş.
Biz duman olduk zaten hocam.
Estağfurullah. <laughs> Tonguç'un beyni de duman oldu bu arada.
<laughs> Hocam çok güzel anlattınız ama ağzınıza sağlık hocam bu arada.
Ödüllü soruyu yap.
Şaka bir yana.
Cevaplara gönder bakalım lazım. Kes.